Ben bir emekli olarak yıllarca bu devlete vergi ödemiş bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak bugün geçim sıkıntısı çeken bir vatandaş durumuna düştüm. Onun için saraydır, Türkiye'yi yöneten on dokuz senedir Sayın Tayyip Erdoğan bizi duysun. Yazıktır, günahtır bu topluma, bu emekliye. Bizim sesimizi duysunlar. Bütün emekliler sıkıntıdayız. Biz bu ülkeye yıllarca vergi ödemişiz, yıllarca hizmet etmişiz. İnanın, zul diyorum. Duysun bizi saray, duysun bizi on dokuz senedir yöneten Tayyip Erdoğan. Yazıktır, günahtır bu topluma, emekliye, işçiye, köylüye.
Ee, öncelikle yürekten teşekkür ederim haklarınıza sahip çıktığınız için. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olarak emeklilerin hakkını sonuna kadar savundum. Sadece Ankara'da değil, bütün Türkiye coğrafyasında savundum. Emekli derneklerine gittim, emeklilerle bir araya geldim. Onlar dertlerini anlattılar, dertlerini dinledim. Siz anca az önce dediniz ki biz bu devlete vergi verdik. Sadece vergi vermediniz, sigorta primi de ödediniz. Evet. Dolayısıyla hak ettiğiniz para, yani istediğiniz para hak ettiğiniz bir paradır. Çalıştınız, ürettiniz, ülkenin kalkınmasına katkıda bulundunuz. Dolayısıyla verginizi ödediniz, priminizi ödediniz ve size insanca yaşayabileceğiniz bir aylığın bağlanması lazım. Bu aylığı bağlamıyorlar. Uzun süre mücadele ettik, iki emekli ikramiyesini aldık. Şimdi bin beş yüz liradan aşağı aylık alanlar var dediğim zaman uzun süre itiraz ettiler. Böyle bir şey yok dediler. En sonunda benim dediğimi kabul ettiler. bin beş yüzün altında aylık alanların aylıklarını bin beş yüze çıkardılar. Ama şimdi onlara zam vermiyorlar. Zam vermiyorlar. Zam bin beş yüzü buluncaya kadar vermeyeceklerini de ifade ettiler. O nedenle söylüyorum. Sizin hakkınızı sonuna kadar savunacağım. Bu benim boynumun borcudur.